Merhaba. Bugün en ünlü moda yarışması olan Dress to Impress'teyiz. Ve hepimizin çok sevdiği Frozen yani Karlar Ülkesi avatarlarını yapacağız. Elsa, Anna ve Kristoff yapacağız. Ve bugün yanımızda Ayşegül, Dora, Meryem, Hakan, Mehmet ve Kübra Nisa yani ben varım. Evet dostlar, hoş geldiniz ve lütfen şu anda abone olmayı unutmayın.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ve dünyanın en tatlı kardeşi Ebru var. Unuttuğum için böyle yağcılık yapıyorum, çaktırmayın. <laughs>
Abla çok kırıldım bak.
Arkadaşlar. Ya özür dilerim canım benim. Böyle unuttum bir an ya. Arkadaşlar şimdi hızlı bir şekilde Elsa yapacağız, tamam mı? Oyunumuzu zaten artık hepiniz biliyorsunuz.
Abla herkes mi Elsa yapacak?
Arkadaşlar kızlar Elsa ya da Anna ikisinden birini seçecek. Erkekler de Kristoff'u yapmaya çalışacak. Bakalım ortaya ne çıkacak, ben de çok merak ediyorum. Şimdi Elsa'nın...
Abla ben Elsa yapıyorum.
Tamam, ben de Elsa'yı yapacağım. Elsa yapacağım da arkadaşlar Elsa'nın giysisi birazcık böyle ışıltılı, uzunlu muzunlu değişik bir şey. Onun elbisesine benzer bir şey bulmak gerçekten zor. Ama önce saçla başlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar Elsa'nın saçı uzun, örgül. Aa tamam buldum bile. <laughs> Şu. Ay bu değil ya, bu ne biçim renk? Ay hayır. Arkadaşlar rengi niye böyle yeşil oluyor? Niye sarıya basıyorum?
Bir şey diyeceğim, renginde bir sıkıntı mı var? Sarıya basıyorum, yeşil çıkıyor.
Evet. Ben de böyle arkadaşlar. Oyun bozulmuş, inanmıyorum. Durun bulacağım şimdi. Arkadaşlar bir tık yana kaymış büyük ihtimalle.
Olmuyor.
Ya hayır hayır. Peki şey yapsam? Dur. Renk şey yok mu? Arkadaşlar ya değiştirmemize izin vermiyor ya. Şuna basayım, şuna basayım. Bir tık yana kaymış hepsi arkadaşlar. Beyaza basınca da mavi çıkıyor.
Yanın, yanın yanı yok.
Şuna basınca... Evet, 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 evet. Neden?
A! Tek tek hepsine basıyorum şu an.
Arkadaşlar ben de şu an tek tek hepsine basıyorum.
Tamam.
Aslında beyaz olsa
Saçı sona bırakacağım.
bile olur. Peki başka bir saç seçsem? Bütün saçlarda aynı, inanmıyorum arkadaşlar. Oyunun bozulası tutmuş ya. Şanssızlığın böylesi. Şunu seçeyim, şunu seçeyim.
Bizde oluyor abla renkler.
Ya olmuyor arkadaşlar bizde ya. Of. Dur. Neyse önce elbiseyi ayarlayalım. Bu arada süremiz çok az kaldı. Şuradan bir ayakkabı seçelim arkadaşlar. Şu bunlar olmaz, bunlar olmaz. Tamam şunu seçeyim. Rengini ne yapacağım biliyor musunuz? Tam böyle buz mavisi arkadaşlar. Aynen, aynen tamam bak. Elbisemi de bu renk yapacağım, ayakkabımın renginde. Ama burada VIP'de düzgün bir elbise bulamadım. Şimdi bir normal tarafa gidip bakacağım arkadaşlar. Şu elbise olsa da onun rengini ayarlasak çok güzel olurmuş.
Şimdi bizimkilere bakmamaya çalışıyorum elimden geldiğince. <laughs> Ama arkadaşlar bulamadım hala ya.
Bir şey bulmak zor.
Elbise bulmak gerçekten çok zor. Aslında şu siyah elbiseyi alıp bakayım. Oo, bir elbise için de 250 Robux istiyor. Sen de beni niye kazıklıyorsun oyun? Zaten 800 Robux vermişim şeye. VIP'ye. Bir de üstüne bu kazıklıyor. Arkadaşlar uzun bir elbise bulamıyorum, bulamıyorum, bulamıyorum. Peki üstlük seçip sonra altına uzun bir etek seçsem etek var mı acaba? Yani şu eteği seçsem.
Hiçbir şey yok.
Ya hiçbir şey yok arkadaşlar. Süre çok az kaldı.
Hiçbir şey yok.
Ha, ne yapacağım? Aslında şu elbise arkadaşlar 3000 para istiyor. Benim o kadar param yok ama ya. Ya yok ki. Yok. 100 para alınabiliyor mu? Arkadaşlar biraz Robux'um yok ki alayım. Ben çok fakirim ya. Ben çok fakirim. Yemin ederim çok fakirim. Neyse gidelim şuradan arkadaşlar. Hii, süre çok az kaldı. Süre çok az kaldı Kübra. Çabuk ol. Çabuk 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 çabuk. Arkadaşlar aklıma bir fikir geldi. Hızlı bir fikir. Şimdi şunu alıp önce bunun rengini şu şekil yapayım. Aa dur dur dur. Düzgün yapayım arkadaşlar. Rengini iyi ayarlayamadım. Birazcık daha açık. Aynen. Şimdi şurada bir tane şey var. Detay var. Onu da böyle yapalım. Tamam. Şimdi saçını bir tekrar deneyeceğim. Elsa dışında her şeye benzedi. Gerçekten Elsa dışında her şeye benzedi. Şu saçı bak. Beni deli ediyor ya. Of of.
Süre çok az kaldı.
Arkadaşlar beyaz da olsa olur aslında. Beyaz da yok ya. Şu. Sarı da yok. Yok yok. Yok işte yok. Hiçbir şey yok.
Bug'a girdi.
Ha, şu. Şu. Dur dur bir dakika, şurada bir şey buldum. Şurada bir açık bir renk buldum arkadaşlar. Arkadaşlar şu saçı seçeceğim. Çünkü çaresizlik nedir? İşte şu an tam onu izliyorsunuz. Gerçekten çaresizliğin ne olduğunu şu an izliyorsunuz arkadaşlar.
Abla benim zamanım yetmiyor.
<laughs> Benim de.
Abla benim görüşüm şu masada kaldı. Hiçbir şey göremiyorum. Kaldım böyle burada.
Bitirdim.
Arkadaşlar ben iğrenç oldum. Elsa ile hiç alakası yok.
Bunun ayakkabısı ne? Abla ayakkabısı ne bunun acaba?
Camdan bir ayakkabı. Camdan ayakkabı.
Tam beyaz olsun.
Aha hallettim.
Beyaz olsun da.
Saçı kafama göre yaptım.
Arkadaşlar saçı hiçbir şey yapamadım. Hiçbir şeye benzemedi. Yüzünü bile seçemedim ya. Of.
Ya çok moralim bozuldu benim şu an.
Hayır hayır hayır.
Ya süre bitti ya. Ay. Arkadaşlar hiç güzel olmadı Elsa ya. Şimdi
Ya ben
Yapma. Sonunda çıplak kaldım.
oylama zamanı.
Çok sinirlendim.
Arkadaşlar ilk ben geliyorum.
Ben denedim bir şeyler.
Rezalet olduğunu farkındayım ama maalesef.
Abla bence benzemiş. Benimki hiç benzemedi.
<laughs> Arkadaşlar bu Elsa'nın Elsa
gibi gerçekten. Elsa mor saçlı.
mor değil ya, mavi benim saçım.
Bence de benzemiş.
Mavi.
Mor saçlı.
Sizde mor mu gözüküyor?
Bence sarı.
Evet. Bence mor.
Ben sarı görüyorum. Renk körü müyüm ben?
Ama Mehmet üstün nerede? Cıvık kalmışsın.
Abla son anda şey etti. Neyse bir şey olmaz. Öyle de olur.
Arkadaşlar Mehmet yetiştirememiş. Pantol giymiş. Saçını falan benzetmiş.
Yetiştirdim de istemeden sildim abla.
Aa, ama bir şey değil mi? Yüzünü benzetmiş.
Ben ayakkabı giyemedim.
Abla ben de benzetemedim biraz.
Ben hiç
Evet.
Biraz
Ne?
memnun değilim.
değil de hiç benzetemedim.
Şimdi kim geliyor?
Öyle olsun.
Hakan geliyor. Bir şey değil mi? Çok güzel benzetmiş Hakan. Arkadaşlar bu arada Hakan ilk kez oynuyor.
Bence de çok iyi.
Yüzünü müzünü çok, ayakkabısı yok sadece.
Ayakkabısı yok ama olsun.
<laughs>
Evet, ayakkabıyı bulamadım ya.
5.
Evet. Ama
Nereden yapılıyor ayakkabı onu bulamadım.
Abla benzemiş ama ha.
ayakkabı da seçiyorsun raftan. Gerçekten benzemiş.
İyi bari sen çıplak değilsin.
Aa,
Evet.
<chuckles>
Şimdi sırada kim geliyor arkadaşlar bakalım.
ben de bilmem.
Dora geliyor. Dora bu kim?
Anna yapmaya çalıştım abla da olmadı.
Kız anne etek mi giyiyor böyle?
Anlamadım.
Abla var var eteği var.
Kolej kızı gibi olmuş.
Arkadaşlar.
Kız eteği görüyor.
Kıyamam. Sadece yüzü benzemiş arkadaşlar.
Abla o kadarını bulamadım.
Ama yüzü benzemiş. Doğruya doğru.
Ya abla.
Yüzü benzemiş.
Saç?
Saçı benzememiş.
Sanki yeşil görünüyor bende.
Bende de.
Saçı uzun.
Ya.
Meryem geliyor arkadaşlar. Meryem de Laliko Meryem.
Lalika, lalika.
Elsa'yı yaptığını zannediyor ama Elsa dışında her şeye benziyor.
Niye yeşil saç?
Saç rengini ayarlayamıyorduk.
Ya abla benzemiş.
Bozuktu.
Siz kendi ikinize bakın bir defa.
Siz gidin kendiniz yine bakın.
<chuckles>
Ben bir veriyorum. Heh, tamam.
Benimki benzemiş tam tıpatıp ama tıp demişim burnumdan düşmüşüm.
Ben Meryem'i blokluyorum. Böyle bir avatar yaptığı için blokluyorum. Aa arkadaşlar, Ebru Anna'yı yapmış.
Ben Ebru'yu çok beğendim.
Çok güzel.
Çok güzel olmuş.
Sadece kıyafeti birazcık değişik olabilirdi ama yüzü, saçı çok güzel.
3.
Ayarlamış.
Abla saçı benzemiyor ki.
Abla bu turu tekrardan oynar
Benziyor.
Benziyor.
mıyız lütfen?
Benzemiyor.
Çok güzel. Şimdi Ayşegül geliyor.
Lütfen.
Ayşegül de Elsa'yı yapmaya çalışmış.
Abla
Mavi saçlı.
Bence bu kadar.
Cringe.
Saçı olsaymış bence olurdu. Saçı olsa tamdı arkadaşlar.
Evet.
Çok güzel olmuş. Bir de gözlerini, yüzünü yetiştiremedin büyük ihtimalle.
Yetiştiremedim hiçbir şey ya.
Evet.
Abla ben tıp demişim burnumdan düşmüşüm. Siz hiç benzememişsiniz.
Tabii ki, tabii tabii tabii.
Evet, evet, evet.
<laughs> Şimdi kazanan açıklanıyor.
Demişsin.
Bakalım kim oldu arkadaşlar. Ebru oldu. Tabii ki Ebru olacaktı arkadaşlar.
Tabii ki.
Ebru çok iyi yapmıştı çünkü. Ben de üçüncü olmuşum.
Bence de.
Ya şaka mı?
İkinci Ayşe.
Ben olacağım.
yaşasın.
Meryem beşinci olmuş. Hakan dördüncü olmuş.
Ne biçim sevinç yok. Ben kaçıncı oldum?
Arkadaşlar bu tur sen tabii ki sonuncu oldun.
Helal Mario'ya giyemedim.
Hiçbir şey yapmamışsın.
Abla ben istemeden çıplak kaldım.
Hello, hello Mario. Evet arkadaşlar bu tur gerçekten yetiştiremedik. Ayrıca saçlarla ilgili büyük bir problem var oyunda ya. Şimdi bir daha oynayacağız arkadaşlar. Ben yine Elsa yapacağım. Bir kişi daha şey yapsın ya arkadaşlar.
Evet abla. Oynayalım abla. Abla ben Anna mı yapayım ya?
Sen yine Anna'yı yap.
Elsa mı?
Sen Anna'yı ya da sen Elsa'yı yap bu kez.
Abla ben Elsa'yı yapayım mı bu sefer?
Tamam. Dora sen Anna'yı yapsana Dora.
Evet abla.
Hı hı.
Dora'yla Ayşegül sen de Anna'yı yap.
Yaptım.
Meryem sen ve ben Elsa'yı yapalım. Ebru da Elsa'yı yapsın. Ayşegül ve Dora da Anna'yı yapsın. Erkekler de Kristoff'u yapacak, Mehmet de Hakan. Bakalım şimdi yeni turda nasıl bir şey çıkacak. Arkadaşlar inşallah oyundaki şu saç şeyi düzelir bu tur ya. Ben şöyle reset de atılmıyor ya.
İnşallah ya.
Uf.
Ama galiba bir bende düzgündü.
Sen de düzgün müydü?
Evet.
Ama sen sarı saç yapmamıştın.
Evet abla.
Gri yapmıştım.
Gri miydi?
Yo abla yaptım. Ben onu buldum sadece.
Ay arkadaşlar ya, of of, çok gıcık. Şimdi yeni tur başlıyor arkadaşlar. Umarım düzgün olur. Umarım, lütfen lütfen. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar abone olmayı lütfen unutmayın.
Başladı.
Tamam, şimdi başladık arkadaşlar. Bu arada süre biraz uzun başladı, fark ettiniz mi?
Aa, Ebru bayıldı.
5 dakika verdi. Şimdi arkadaşlar
Ebru yerlerde sürünüyor.
Abla benim internet sürekli gidiyor ya.
saçı seçmeye çalışıyorum. Arkadaşlar ya of, durun ki yine hata var, yine hata var ya. Saçta yine hata var ya, bana ne ya. Bir şuradan kalkalım ben şu.
Acaba abla güncelleme mi geliyor?
Arkadaşlar büyük ihtimalle güncelleme falan hatası bu. Baksanıza saçı seçiyorum seçiyorum, hiçbir şekilde olmuyor. Bakın şu an ben o sarıya basıyorum. Yeşil seçiyor. Beyaz aslında, beyaz seçse de olur ama beyaz da seçmiyor.
Ya abla oyun beni atıyor sürekli.
Satıyor mu atıyor mu?
Atıyor abla. Niye bilmiyorum.
Ben de niye bilmiyorum. Arkadaşlar ben vazgeçtim, ben Anna yapacağım.
Ama çok kasıyor bende.
Ben de oyun kasmıyor da ben de saç olmuyor arkadaşlar ya.
Ya bu kızın gözü rengi mavi mi?
Evet evet, ikisinde mavi.
Hmm.
Şimdi şu renk de olmadı, şu da olmadı. Arkadaşlar kahverengi saça ihtiyacım var. Şimdi önce şu saçtan bir kurtulayım.
Kahverengi olmuyor.
Ama Ebru nasıl yapmıştı?
Bilmiyorum ama ben siyah direkt yaptım kanka.
Ya.
Olmuyor kahverengi. Çok denedim.
Arkadaşlar ya neden olmuyor?
Max yani.
Şimdi nasıl yaptın?
Yaptım onu söyleyeyim baştan.
Anna'nın saçı nasıldı arkadaşlar? İki yandan örüklü.
Abla turuncu tonları. Turuncunun kapalı tonları.
Tamam. Turuncunun kapalı tonları diyor. Şimdi arkadaşlar Anna'nın hafif kahkülü var. Ve aslında şu olabilir. Turuncunun hafif tonları dedi. Şimdi şöyle yapayım. Bak şuralarda turuncumsu bir şey olacak bak. Şu da değil. Heh, bak bunun açık ne alaka, buradan buraya gidiyor. Şu, şu, hayır bu da değil. Bak şu. Turuncunun açık tonu diyor. Arkadaşlar turuncu dışında her şey oluyor. Baksanıza.
Abla kapalı ton demiştim ama yanlış anlaşılmış galiba.
Ha kapalı mı? Pardon canım.
Evet abla kapalı. Sıkıntı yok abla.
Ya olmuyor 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 olmuyor. Saçı çok kötü. Saçı zaten en önemli şey.
Hmm.
Of. Şu. Şu da değil, bu da değil. Arkadaşlar sadece bunu seçebiliyorum. En mantıklısı şu an bu. Şimdi Anna'nın kıyafeti nasıldı? Anna da arkadaşlar böyle üstü siyahlı bir şey giyiniyor, tamam mı? Böyle yelek gibi bir şey giyiniyor. Şunları çıkaralım. Yelek gibi bir şey giyiniyor, tamam mı? Nasıl yaparız biliyor musunuz? Bakın. Bir tane böyle crop gibi bak. Aa, aynen aynen. Bak şunu giyiniriz. Bunun rengini siyah yaparız. Tamam mı? İçine de böyle mavi uzun kollu bir şey giyiniriz. İş bulursam. Aa bu tam buldum. Ama uyumlu durmuyor arkadaşlar ya. Şimdi şunu da şöyle mavi yaparız. Aman uf, uyumlu durmuyor arkadaşlar. Şimdi şunu çıkarıp bir daha üstüne giyeceğim. Bu bununla uyumlu olmuyor arkadaşlar. Başka bir şey deneyeyim. Şu. Aa, bu da çok saçma. Neyse bunu tamamen siyah yaparsak belki olur arkadaşlar. Şu papyonu da siyah yapalım. Aynen aynen. Bak şu an oldu. Şu an oldu. Hepsini siyah yapacağım. Hepsini siyah yapacağım. Tamam. Şimdi şu içindekinin renk tonunu birazcık daha düzeltmem gerekiyor. Tam olarak öyle değil çünkü. Şimdi bak mavi ama şey bir mavi. Böyle çok turkuaz değil. Hafif böyle. Böyle aynen, aynen şöyle. Tamam. Şimdi arkadaşlar altıma mavi uzun bir etek giyeceğim. Uzun etek sadece şurada vardı. Hop uzun.
Uzun etek nerede vardı?
Şurada vardı bak bak burada. Heh.
Bu uzun etek değil ki elbise o.
Aa evet elbiseymiş ya. Ben ikisi birleşik sanmıştım.
Eteği şey nereden buldu?
Şuralarda bir yerlerde bizimkiler bulmuştu. Dur arayacağım. Bulacağım onu. Uzun etek neredesin?
Ebru.
Uzun etek neredesin? Neredesin? Arkadaşlar bulamıyorum ya uzun etek. Aa Ebru nereden buldun eteği bana da? Bana da buldur.
Abla o benim.
Evet ya.
Ha Dora nereden buldun uzun eteği? Bana da buldur.
Bilmiyorum. <laughs> Orada sağda abla.
Ya anacığım ya.
Sağda sağda.
Ay, çok gıcık.
Sağda abla orada.
Sağa döndüm. Aha buldum tamam.
Nerede?
Tamam tamam burada. Ayşe gel gel.
Nerede?
Ayşe gel gel. Şurada.
Neredesin?
Aa süre kalmadı Allah. Şimdi ne yapacağım?
Kanka 50 saniye.
Arkadaşlar şunu çıkar, şunu çıkar, şunu giy. Şunun da rengini ne yap biliyor musun? Koyu mavi yap.
Abla benim saçım hangi renk?
Kahverengi. Anna'nın rengi.
Ya bu pantolon ya.
Tamam.
Hayır hayır Ayşe benim yanımda, beni gör. Arkadaşlar şu bir tanesini çıkar.
Heh, bu mu?
Aynen aynen. Arkadaşlar çok iğrenç oldu. Ne Anna'yı ne Elsa'yı yapabildik ya. Bu nedir ya? Of.
Ne alaka?
Arkadaşlar iğrenç oldu. Anna'yla ne alakası var bunun ya? Of süre de bitmek üzere. Ben şurada saçı bir daha deneyeceğim. Belki burada değişir arkadaşlar. Hadi lütfen lütfen düzel.
Kanka değişmiyor.
Lütfen. Lütfen lütfen. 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 Aa, olmadı.
Neyse.
Olmadı ya, olmadı. Bari şunu çıkarayım da şöyle kalsın. Anna dışında her şeye benzedi arkadaşlar ya. Of. Oyun bize çok fena.
Ben hiç beğenmedim ya. Bitti ya.
Aa, çok kötü oldu.
Yapamadı.
Yapamadım gerçekten. Ben geldim arkadaşlar.
Kanka olmadı.
Güya Anna'yı yapacaktım. Saç rengini bile değiştiremedim. Hiçbir şeye benzemedi. Bu nedir ya?
İki.
Ama bence yine de güzel.
Teşekkür ediyorum Doracığım. Üzülüp ağlamamam için bana puan verdi.
Ne demek abla?
<laughs> Arkadaşlar ya.
Abla
Çok gıcık.
Ama bir şey diyeceğim.
benim de ağlamam lazım.
Harbi nereden buldu? Ebru uzun eteği sen nereden buldun?
Oo arkadaşlar Mehmet geliyor. Mehmet Kristoff'u yapmış ve bence çok benzemiş.
Abla
Ben bu kez Mehmet'e 5 puan veriyorum.
Modern tarz.
Ayakkabısını da unutmamış.
Poz. Poz. Poz.
Çok güzel olmuş.
Poz.
Gerçekten güzel. Tebrik, tebrik, tebrik. Şimdi kim geliyor bakalım? Bakalım. Hakan geliyor. Aa, Hakan'ınki daha çok benzemiş arkadaşlar. Atkı gibi bir şey var boynunda.
Hakan çok iyi. Ben çok beğendim. 5.
Ben de tam Kristoff'a benzemiş arkadaşlar. Frozen. Frozen. Ben niye bugün Frozen diyemiyorum?
Poz.
<laughs> Karlar Kraliçesi.
Kanka içecek ismi söyledin az önce.
Evet ya, özür dilerim, dilim sürçüyor dostlar.
Nasıl duruş?
Karlar Kraliçesi'ndeki Kristoff'u aynen yapmış. Erkekler gerçekten şu an çok iyi. En iyi onlar yapmış. Dora geliyor. Dora benimkinden bin beter halde gibisin. Dora ne oldu biz ya?
Dora üstüne ne bulduysa atmış, fark ettin mi?
Abla siyah olsun diye siyah yaptım. Bence güzel.
Kız siyah nerede?
Size sıfır vereceğim hepinize.
<laughs>
Arkadaşlar ya. Oyun bize çok kötü kazık attı. Ayşegül geliyor bakayım. Ayşe'nin aslında renkleri güzel. Aslında çok güzel olmuş da rengini
Yüzü tutmamış.
Uzun etek bulmam lazım. Uzun etek yok.
uzun etek. Bir de eteği maviydi.
Hı hı.
Eteğini mavi yapsaydın. Üstlüğünü de siyah.
Kanka çok çirkin durmaz mıydı?
Ama şeyi öyle. Anna'nın giysisi.
Kolları sarı ama. Ay kolları çok kötü duruyor.
Sarı değil, mavi gibi.
Yaptım olmadı. Çok iğrenç durdu.
Of ya. Kazanan geliyor.
Tamam.
Bakalım erkekler kazanmıştır.
<laughs>
Aa evet arkadaşlar, Hakan birinci, Ayşegül ikinci, Mehmet de üçüncü oldu. Normal olarak.
Yes.
Normal olarak arkadaşlar. Oyunda büyük ihtimalle.
Dora'ya kimse puan vermemiş.
Erkekler kazandı.
Nasıl Dora'ya? Gerçekten mi?
Hepinize beş verdim.
Ben Dora, ben sana oy
Ben
Öyle olsun.
vermiştim ya. Vermeyi unutmuş muyum acaba?
Ben de verdim
Aa.
Ben hepinize bir verdim.
verdim ben.
Ben hepinize acıdım da beş verdim. Bir daha
Ay sağ ol Dora, acıdın bize.
Özür dileriz Dora'cığım. Zaten hepimizin gibi berbat olduğu için hiç üzülmene gerek yok.
<laughs>
Böyle avatar mı olur? Böyle Anna ile Elsa mı olur ya?
Bir benimki güzel olmuştu.
Tabii canım, tabii tabii.
Seninki zaten biz
Arkadaşlar
Ya bu.
bakamadık.
haydi gelin toplaşın yanıma. Dostlar bugün Roblox Dress to Impress oyununda Elsa, Anna ve Kristoff'u, yani Karlar Kraliçesi dünyasında, anladınız siz oyunun ismini ben de bugün söyleyemiyorum ya valla. Siz anladınız arkadaşlar. Avatarları yapmaya çalıştık ama erkekler bugün çok başarılı olurken kızların saç problemi yüzünden hiçbirimiz güzel bir şekilde yapamadık. Ama yine de elimizden gelenin en iyisini yaptık. Umarım keyifle seyretmişsinizdir. Lütfen abone olup like atıp destek olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.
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 Dıt dırıt.